Rojava vicdandır, direniştir, özgürlüktür, teslim alınamaz. Halep'in Şeyh Meksud ve Eş- Eşrefiye mahallelerine yönelik aralıksız biçimde sürdürülen saldırılar açık ve tartışmasız bir insanlık suçudur. Suriye Geçiş Hükümeti'ne bağlı silahlı grupların ağır silahlarla yürüttüğü bu saldırılar doğrudan sivilleri hedef almakta, aralarında çocukların da bulunduğu sivil kayıplara yol açmaktadır. Yerleşim alanlarının sistematik biçimde hedef alınması, sivillerin yaşam hakkının bilinçli olarak ihlal edildiğini ve Kürt mahallelerinin kısıtlı biçimde savaş, savaş alanına çevrildiğini açıkça ortaya koymaktadır.
Bigire. Ez bigirim. Na na ez karim. Hikûmeta Sûriye bi hevdîtinê xwe de alîkê ve diyalog û müzakere ama îradeyan gelê Kurd, îradeyan hêzên Sûriyeyê Demokratîk, îradeyên ku ev duwazdeh sal e li wê derê li hemberî hêzên Esedê, li hemberî Daişê, li hemberî komên çetewar li ber xwe dayî pergalekî azad, pergalekî pêşengtiya jinê, pergalekî mînaka wê li dinyayê bûye li ser pêşengtiya jinê wekî pêşîvanî dide xuyakirin, nenasîna wê de, înkarkirina wê de, li statûbûna wê de israr dike. Ev ne tenê êrîşên bi çeteyên H T Ş'ê ne, ne bi tenê çeteyên ku sê koma bi navên taborên fermî bi girêdayên hikûmeta Sûriyeyê ve êrîşa dike ne mümkün e. Çarê mehê li Parîsê levhatinek çêbû. Li Parîsê de İsraîl, Sûriye weke çavdêrî dewleta Tirkiye û hêzên dîtir levhatinek pêk hat. Em carekî di pêvajoyekê de derbas dibin, carekî êrîşek li ser axa Rojava pêk tê, em bang dikin ne planên rûxandinê, ne plan û stratejiyên êrîşa ser neketine, Ê ku ser bikeve aşîtiye, diyaloga, müzakereye. Ê ku vê ser bixe jî hêzên demokratîkên jinên azadî û lêgerîna gelê Kurd e. Em carekê dî dibêjin gelê Kurd li Şêx Meqsûdê, li Eşrefiyê, li Rojhilat ev yazdeh roje tekoşîn û berxwedana wê derê pêk tê. Dilê me yek e, rehê me yek e, berxwedana me yek e. Em bang didin gelê Kurd ji bo Rojava rûmet dibîne, wê xwedî vê rûmetê derbikeve, êrîş divê demildest were sekinandin.
Bila bila araba xası bila şu taziye.
Mahallelerine yönelik aralıksız biçimde sürdürülen saldırılar açık ve tartışmasız bir insanlık suçudur. Suriye Geçici Hükümeti'ne bağlı silahlı grupların ağır silahlarla yürüttüğü bu saldırılar doğrudan sivilleri hedef almakta, aralarında çocukların da bulunduğu sivil kayıplara yol açmaktadır. Yerleşim alanlarının sistematik biçimde hedef alınması, sivillerin yaşam hakkının bilinçli olarak ihlal edildiğini ve Kürt mahallelerinin kasıtlı biçimde savaş alanına çevrildiğini açıkça ortaya koymaktadır. Bu saldırıların aynı zamanda Türkiye'de devam eden barış ve demokratik toplum sürecini olumsuz etkileyeceği açıktır. Rojava'ya yönelik bu düşmanca tutum, S D G'nin entegrasyon ve çözüm yönündeki çabalarını zayıflatmayı, bölgesel barış ihtimalini sabote etmeyi amaçlamaktadır.
Rojava, Rojhilat, Kürdistan, Ekvator. Bijî Berxwedana Şêx Meqsûd! Bijî Berxwedana Şêx Meqsûd! Bijî Berxwedana Şêx Meqsûd!